Arıza yeni bölümde neler olacak? Öncelikle diziye seviyoruz, final yapmasın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Senaristimiz dizimizi reytinglerde tutmak için yeni isimleri diziye almıştı. Bu karakterleri diziye adapte etmekte zorlanmadı ve gelen isimler diziye güç kattılar diyebiliriz. Son bölümde çok iyi bir bölüm izledik arkadaşlar. Dizimizde iyiden iyiye ortalık karıştı. Zorlu rakibini yenen Ali Rıza, Selim'e ulaşarak Balaban'ın ailesi ve kendi babası hakkında yeni bilgiler öğrendi. Mithat, Balaban, Burak ve Murat'ın oluşturduğu ittifak ise yeni bir plan yaparak Haşmet ve Ali Rıza'yı dize getirmeyi planlamıştı. Haşmet'in Ali Rıza'ya kırgın olduğunu bilen ihtiyar, Haşmet'i karşısına alır ve büyük sırrını açıklar. Ali Rıza benim oğlum der. Ali Rıza ve Mert Halide ile birlikte babalarının izlerini sürmek için babalarının mezar yerine giderler. Mezarlıkta hiç beklemedikleri bir durum ile karşı karşıya kalacaklardır. Ali Rıza'nın annesi ve babası ile ilgili tüm gerçekler ortaya çıktı diyebiliriz. Haşmet Ağa Ali Rıza'dan kızından uzak durmasını istemişti. Ancak Ali Rıza Haşmet Ağa'ya res çekip ihanet etmediğini dile getirerek Halide'yi bırakmayacak ve ikilinin evliliği yakın diyebiliriz. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.